Dalgalı Gündem kanalından herkese merhaba. Arkadaşlar, bugüne ait koronavirüs tablosu açıklandı. Bugün yani 13 Ekim günü test sayısı 361.164, vaka sayısı 31.248, vefat sayısı 236, iyileşen sayısı 30.331. Vaka sayısı maalesef 30.000 bandını geçti. Dün bildiğiniz gibi 34.000'di. Bugünse arkadaşlar 32.000'e yakın bir sayı. Yani artık 30.000'in üzerinde vaka gelmeye devam ediyor. Bildiğiniz gibi bugün bilim kurulu toplantısı vardı ve sizlerle bu bilgiyi paylaşmıştım. Bilim kurulu toplantısı bittiğinde kanalımızda bilim kurulu ile alakalı bilgilendirici bir videoyu bulabileceksiniz arkadaşlar. Eğitim hayatınız boyunca alınan kararlarla ilgili sizleri yakından ilgilendiren bilgileri sizlere aktarıyorum arkadaşlar. Sizler de kanalımıza abone olup bildirimleri açtığınız takdirde bu haberlere, bu bilgilere ulaşabileceksiniz. Bildiğiniz gibi vaka sayısı yüz yüze eğitimimizi, uzaktan online eğitimimizi direkt etkiliyordu arkadaşlar. Vaka sayısı şu an çok kritik bir seviyede. Daha doğrusu çok kritik seviyelere aştı. Önümüzdeki günlerde yeni tedbirler gelecek mi? Bununla alakalı haberleri de sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere.